Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici Gündem Özel'e konuk oldu. Skype bağlantısıyla gerçekleşen programda ülke ve Eskişehir gündemi değerlendirildi. İsrail Devleti'nin Filistinli masum halka yaptığı hain saldırıyı değerlendiren Destici, başından beri süreci takip ettiklerini belirterek İsrail sistematik şekilde saldırısını sürdürüyor dedi.
İsrail Fas'ından ta Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri'ne kadar Mısır'la da dahil olmak üzere pek çok Arap ülkesiyle bu süreçten önce bir takım anlaşmalar yaptı, bir takım görüşmeler gerçekleştirdi ve bu da İsrail'i cesaretlendirdi ve bu cesaretiyle birlikte şu anda bu saldırılarını gerçekleştiriyor.
Hı hı. Evet.
Bunlar sistematik saldırılar, yani Mescid-i Aksa'da sebep olarak gösterilen efendim işte oradaki bir takım Filistinlilere mal edilmeye çalışılan gelişmeler üzerine sanki bunlar yapılmış gibi, bu tamamen yanlış ve yalan.
Hı hı.
İkincisi de işte Gazze'den <laughs> İsrail'e, Tel Aviv'e, Batı Kudüs'e atılan füzeler ya da roketlere karşılık bu saldırılar gerçekleştiriliyor. Şimdi mesela akşam da dinliyoruz. 3000 füze atıldı diyor Gazze'den Batı Kudüs'e, İsrail'e, Tel Aviv'e.
Evet. Hı.
Peki 3 kişi var mı hayatını kaybeden?
Yok.
3 kişi yok. Bu nasıl 3000 füze ki 3 kişiyi canından etmiyor ya da 3 tane binaya hasar vermiyor?
Siyasetin gündeminde olan yeni anayasa konusuna da değinen Destici, memleketin lehine olan bütün anayasa değişiklikleri konusunda da biz Büyük Birlik Partisi olarak hep olumlu katkı sağladık ve sağlamaya devam edeceğiz şeklinde konuştu.
Başından itibaren Türkiye'nin bu darbe anayasasından kurtulması gerektiğini, yeni sivil demokratik bir anayasa yapması gerektiğini hep ifade ede geldik.
Hı hı.
Ve bu anlamda yani 1983 yılından 2021 yılına kadar bu anlamda yapılan bütün anayasa değişikliği tekliflerine de biz destek verdik. Bunların mesela Cumhurbaşkanlığı halkın seçmesinden tutun da işte yargının tarafsızlığının ve bağımsızlığının anayasal garanti altına alınmasına, işte seçim ittifaklarının yasal hale getirilmesine, işçilerin, memurların, efendim esnafın, diğer vatandaşlarımızın lehine olan, yani Türkiye'nin, milletin, memleketin, demokrasinin lehine olan bütün anayasa değişiklikleri konusunda da biz Büyük Birlik Partisi olarak hep olumlu katkı sağladık ve evet dedik.
Hı hı.
2008-2009'lu yıllarda bir ortak anayasa çalışması mecliste başlatıldığında yine biz Büyük Birlik Partisi olarak bu Teklifi destekledik ve buraya çalışmamızı verdik. O zaman hatırlarsınız 61 madde üzerinde mutabakat sağlandı. Fakat daha sonra bu görüşmeler kesildi, inkıtaya uğradı.
Hı hı. Evet.
Biz şimdi diyoruz ki Sayın Cumhurbaşkanı bir çağrı yapmış devletin en üst makamından. Bütün siyasi partilere ve sivil toplum örgütlerine diyor ki gelin birlikte yeni bir anayasa yapalım. Sivil bir anayasa yapalım. Bu darbe anayasasından Türkiye'yi kurtaralım. Biz de buna evet dedik. Evet, bunun olması lazım dedik ve olumlu yaklaştık.
Hı hı.
Bu çağrıyı da samimi bulduğumuzu ifade ettik.
Evet.
Bunun üzerine parti yönetimimizle bir değerlendirme gerçekleştirdik ve bu anlamda bir inisiyatif alarak diğer siyasi parti genel başkanlarımızla görüştük. Özellikle bu teklife sıcak bakmayan, ön yargılı yaklaşan siyasi partilerimizin genel başkanlarıyla, yönetimleriyle görüştük. Cumhuriyet Halk Partisi ile, İYİ Parti ile, Demokrat Parti ile, diğer partilerle.
Hı hı. Evet.